Eğer Ramazan'da Kur'an okuyorsan bu video tam sana göre. Kur'an okurken tilavet secdesi adı verilen bir duruma denk gelebilirsin. Tilavet secdesi nedir? Kur'an okurken karşılaşılan secdedir. Örneğin şu ayette geçmektedir. Hayır, ona itaat etme, secde et ve yaklaş. Alak on dokuz. Hükmü nedir? Mükemmelidir veya daha kısa olarak Sübhane Rabbiyel Ala. Şartları nelerdir? Secdeye giderken tekbir almak müstehaptır. Abdestli olmak şart değildir, ancak ihtilaflardan kaçınmak için abdestli olmak daha iyidir. Sadece bir secde yapılır, iki değil. Secdeden sonra selam vermek zorunlu. Tilavet secdesi sünnettir. Yapan sevap kazanır, yapmayan günah işlemez. Ancak yapmak daha faziletlidir. Tilavet secdesinde ne söylenir? Şunları söyleyebilirsin. Yüzüm, onu yaratan, işitme ve görme yetisini veren Allah'a secde etti. Onun kudretiyle ve gücüyle. Allah, yaratıcıların en güzeli ve değildir. Kur'an okumanı daha huşulu hale getir ve tilavet secdesinin sevabını kaçırma.